Saygıdeğer Kaymakamım, Sayın Telif Hakları Genel Müdürüm, Sayın Belediye Başkanım, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanım, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin değerli Genel Sekreteri, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli protokol, sezon açılış programımızı katılımlarıyla onurlandıran hanımefendiler, beyefendiler, değerli kültür sanat dostları, yine bu akşam resim sergisinin açılışını gerçekleştireceğimiz değerli sanatçımız, Ata Senfoni temalı resim sergimizin çok değerli küratörü. Saygıdeğer Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde gerçekleşecek olan Zeytinburnu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Kültür Sanat Sezonu açılış programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Evet, İstanbul'da kültür sanatın nabzı, kültür sanatın kalbi Zeytinburnu'nda atmaya devam ediyor. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nde bu sezonda seminer, söyleşi, tiyatro, sinema, sergi, konser gibi birçok alanda takvimine kattığı yeni isimler ve etkinliklerle kültür sanat alanında gündem oluşturmaya devam edecek. Şimdi sezon açılışımızda ilk olarak bu anlamlı etkinliklerin, programların ev sahibi, İstanbul'da kültürel belediyeciliğin öncü ve örnek isimlerinden değerli belediye başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim Serhat'ım Bey. Çok değerli kaymakamım, kıymetli Kültür ve Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürüm, eski mesai arkadaşım, kıymetli dostum, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'mizin değerli Genel Sekreteri, Başakşehir Kaymakamımız, yeni fark ettim. AK Parti'mizin Zeytinburnu İlçe Başkanı, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, Gençlik Kolları Başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, yöneticileri, Değerli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli kültür sanat dostları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç açılış merasimimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, bir insanın bir sanat branşında başarılı olması ile bir kültür sanat kurumunun başarılı sayılabilmesi arasında önemli ortak noktalar olduğu kanaatindeyim. Bunların ilk ve en önemlisi herhalde sabır ve istikrardır. iki bin dokuz yılında açıldığından beri kuruluşunda emeğim olduğu için bildiğim Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi bir kültür sanat mahfiline dönüşmesini, her gün biraz daha çoğalmasını, tanınmasını, faaliyetlerinin çeşitliliğinin artmasını, deneyim ve derinlik kazanmasını özel bir ilgiyle takip ediyorum. on üç yıldır Zeytinburnu'nun kültür sanat, kültür sanatta göç konusundan İslamcılık düşüncesine, Necip Fazıl'dan Cemil Meriç'e, Kemal Tahir'e, her birinden gurur duyduğumuz onlarca nitelikli sempozyuma ev sahipliği yaptık. Hem araştırma, hem hatırlama, hem de kayıt tutma anlamında pek çok önemli yazar, şair, kültür insanının ağırlandığı yüzlerce seminer, söyleşi düzenledik. Gerek seminer, gerek söyleşilerde kültür sanat dünyasından söyleyecek sözü olan, saati Türkiye saatine ayarlı her kişiye kapılarımız daima ardına kadar açık kaldı. Tam burada kültür merkezimizde uzun soluklu programlarla bir arada bulunmaktan onur duyduğumuz, yakın zamanlarda aramızdan ayrılan Teoman Duralı'ya, Hüsamettin Arslan'a, Mehmet Şevket Eygi'ye ve en son Ömer Tuğrul İnançer'i rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum. Sergi salonumuzda Türkiye'den ve dünyadan saygın seksen yedi sanatçının sergisi düzenlendi bu zamana kadar. Bugün açılışını yaptığımız değerli Fevzi Karakoç'un Ata Senfoni sergisi de sergi salonunu burada yaptığımız sergileri ne kadar önemsediğimizin bir göstergesidir. Yeri gelmişken sanat dünyamızın ilham verici ressamına sanatı ve varlığıyla bizi şereflendirdiği için bilhassa teşekkür ediyorum.
Paneller, seminerler, söyleşiler, tiyatrolar, sinemalar, konserler, özel etkinlikler derken on üç yılda toplam bir milyon elli yedi bin dokuz yüz kırk altı kişiyi ağırlamış olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Bugün Zeytinburnu Kültür Sanat sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin kültür sanat kurumları arasında önemli bir yer edindiyse bu elbette az önce ortak nokta olarak bahsettiğim sabır, istikrar ve tek tek bir milyon elli yedi bin dokuz yüz kırk altı kişinin ve elbette bütün Zeytinburnu halkının payıyla olmuştur. İşte bu kıvanç ve maneviyatla yeni kültür sezonunu açıyoruz. Fırsattan istifade bir yıl boyunca yapacağımız önemli etkinliklerden bazılarını müsaadenizle sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz yıl ebediyete uğurladığımız Sezai Karakoç'u vefatının sene-i devriyesinde on sekiz on dokuz Kasım tarihlerinde bir sempozyumla anacağız. Onun hayatı, sanatı, sanat anlayışı, düşüncesi ve etkilerinin konuşulacağı sempozyum iki gün altı oturum sürecek. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi ile birlikte iki bin yirmi üç yılının Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olması sebebiyle Edebiyat ve Milli Mücadele Sempozyumu düzenleyeceğiz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı vesilesiyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları boyunca hem Kazlıçeşme Sanat'ta hem de burada Zeytinburnu Kültür Sanat'ta çok özel iki program daha sürdürülecek. yüzüncü Yıl Sohbetleri ve Kazlıçeşme Sanat Konuşmaları isimli programda tarih, sanat, edebiyat, mimari, felsefe, sosyoloji, kültür tarihi gibi temel disiplinlerden çok kıymetli hocalarımız hem geride bıraktığımız yüz yılı değerlendirecek hem de geleceğimize ayna tutacaklar. Açıldığı günden bu yana sanatseverlerin büyük ilgisine mazhar olan ve şehrimizin sanat mekanları arasında yer edinen Kazlıçeşme Sanat, sanat tarihimizin müstesna bir karakteri olan Mehmet Ali Laga'nın resim sergisiyle Ekim ayı içinde, bu ay içinde sezonu açacak.
Ardından Ocak ayında Zahit Büyükişleyen ve Nisan ayında Mehmet Özçay Hat sergisi sanatseverlerle buluşacak. Birkaç yıldır adet edindiğimiz üzere yıl boyunca devam edecek seminer söyleşilerimize ek olarak her ay bir özel etkinlik düzenlemeye devam edeceğiz. Türkiye'ye, Türk kültür hayatına unutulmaz katkılar sunmuş şair, yazar, kültür adamlarını hatırlamak için doğum ve ölüm yıl dönümlerini vesile ederek, vesile kılarak andığımız bu panellerin bazıları şunlar. Eylül ayında Halide Edip, Kasım ayında Samiha Ayverdi, Aralık ayında Teoman Duralı, Ocak ayında Yücel Çakmaklı, Şubat ayında Kemal Karpat, Mart ayında İsmail Saib Sencer, Mayıs'ta Abdülhak Şinasi Hisar, Haziran ayında ise Hamdullah Suphi Tanrıöver'i anacağız. Bilindiği üzere biz Zeytinburnu'nu sadece yaşayanlardan değil, aynı zamanda bizim buradaki mezarlıklarımızda medfun olan ebedi sakinlerimizle de birlikte olduğumuzu düşünüyoruz. Her vesileyle onları ziyaret ediyor, onları anıyoruz. Biraz önce saydığım isimlerden Halide Edip, Samiha Ayverdi, İsmail Saib Sencer, Abdülhak Şinasi Hisar ve Hamdullah Suphi Tanrıöver aynı zamanda Zeytinburnumuzun ebedi sakinleri. Zeytinburnu Kültür Sanat geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda bir devlet tiyatrosu sahnesi olarak hizmet verecek. Her ay iki oyun burada sahne alacak. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüzün İstanbul Devlet Modern Folk Müzik Topluluğu ve İstanbul Türk Tarih Müziği Topluluğu Korosu her ay iki konser verecek. Bir diğer önemli konu da Zeytinburnu Kültür Sanatımızdaki kültür sanat kursları. Açıldığı günden bu yana otuz üç bin sekiz yüz altmış sekiz kişinin kaydolduğu, bugüne kadar on bir bin altı yüz kırk sekiz sertifikalı mezun veren, her yaştan pek çok hemşehrimizin devam ettiği yirmi dört farklı branşta bu yıl yirmi dört farklı branşa dört bin üç yüz doksan yedi kursiyerimiz kayıt yaptırdı. Bu yıl dört bin dört yüze yakın yirmi dört farklı branşta kursiyerimiz olacak.
Bir diğer önemli başlığımız da bildiğiniz gibi kültür yayınlarımız. Zeytinburnu Kültür Yayınları her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yıl yayınlanacak kitaplarımız, birisi geçen yıl sempozyumunu yaptığımız Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait, Tanpınar için çıkaracağımız Bir Ses Ormanı, Ahmet Hamdi Tanpınar kitabı önümüzdeki günlerde okurlarla buluşacak. iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında vefat eden, biraz önce Zeytinburnu Kültür Sanat'ta uzun soluklu seminer verdiğini söylediğimiz Teoman Duralı hocamızın yine burada Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'ndeki söyleşilerinin deşifre edilerek kitaplaştırılmasıyla oluşacak Teoman Duralı kitabı da Aralık ayında inşallah okurlarıyla buluşacak. Yine bir ebedi sakinimiz olan Orhan Okay'a ait yaptığımız hem programın hem de programa katılamayıp tebliğlerini verecek olanların oluşturduğu Orhan Okay kitabı inşallah iki bin yirmi üç Ocak ayında raflardaki yerini alacak. Böylelikle biraz geçmişe dönük rakamlar, sayılar, biraz da bu yıl yapacak, yapacağımız etkinliklerle ilgili önemli başlıkları sizlerle paylaşma imkanı buldum. Her yıl olduğu gibi buraya güç veren bütün kültür sanat insanımıza, kültür sanat hocalarımıza, emekçilerimize, buraya değer katan akademisyenlerimize, birlikte paydaş olduğumuz üniversitelere ve elbette burayı her yıl olduğu gibi bu yılda İstanbul'daki kültür sanatın önemli bir odağı haline getirecek olan değerli mesai arkadaşlarıma ve bu açılışta bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim bizler de İstanbul'da adeta kültür sanatın başkenti olan Zeytinburnu'nun çok değerli belediye başkanı Sayın Ömer Arısoy'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli kültür sanat dostları, şimdi de sizlere hitap etmek üzere Kültür ve Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürümüz Doktor Sayın Ziya Taşkent'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Kaymakamım, sevgili ve değerli başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, Zeytinburnu Kültür Sanat Sezonu açılış programı vesilesiyle sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepimizin psikoloji derslerinden ya da popüler bilgi olarak hatırladığı bir Maslow'un ihtiyaçlar piramidi vardır. Hatırlarsınız, katman katman yükselen en alt katmanda, tabanda fizyolojik ihtiyaçlar bulunur. Aslında belediye hizmetlerin öncelikli e, sağladığı katkı hemşehrilerinin fizyolojik ihtiyaçlarının karşılanması dönük. Ama Zeytinburnu örneğinde yapılan kültür sanat çalışmaları Üst katmanlara hitap eden destek üretiyor tüm Zeytinburnu hemşerilere. Kültür sanat çalışmaları alanında bu belediyeyi diğerlerinin önüne çıkaran bir özellik olarak bu misali almak istedim. Yönetim usulü tartışmalarında merkeziyetçilik, bunun karşısına konan ademi merkeziyetçilik tartışmalarını yine hatırlarsınız. Siz merkezden herhangi bir sahada politika vaaz ettiğinizde ya da türlü eylemler kurguladığınızda eğer hitap ettiğiniz bölgede, alanda yerel paydaşların ihtiyaçları gözetilmediyse bunların çok etkili karşılık bulması her zaman mümkün olmaz. Dolayısıyla kültür sanat politikalarının, politikalarının üretilmesi ve aksiyonların uygulanması alanında yerelde yapılıp edilenler çok değerli. Bu manada Zeytinburnu Belediyesi yıllara sari, Sayın Başkan'ın belirttiği gibi geçmişe dönük bir envanteri anarak da bize hatırlatmış oldular. Artık kurumsallaşan ve yetkinlikle yürütülen faaliyetlerle akla gelen bir merkez. Burada zamanın getirdiği teknolojinin sağladığı bir avantaj da var. Bugün artık erişim alanınız ilçe coğrafi sınırları değil, teknoloji sayesinde eş zamanlı yayın ya da kayıt imkanıyla siz sınır aşırı hemşeriler ve muhatap kitle de elde edebiliyorsunuz. Ben dahi İstanbul'un farklı bir semtinin sakini ve hafta arası mesaisini Ankara'da yapan bir e, kültür sanat izleyicisi olarak YouTube kanalından Zeytinburnu'nun yapıp ettiklerini takip etmeye çalışıyorum. Şimdi belediyelerin elbette ki sosyal moral ve motivasyona katkı sağlayacak kalıcılık vasfından ziyade belki neşelendirici ve eğlendirici faaliyetleri olacaktır. Halk konserleri gibi. Ama e, öteye taşınacak olan eser niteliğine bürünen çalışmalar. Sayın Başkan faaliyet alanlarından bahsetti. Ben sadece yayın alanında birkaç örnek sayacağım. Bu örnekler Türkiye genelinde bir ihtiyacı karşılıyor ve boşluğu dolduruyor. Bunlardan bir tanesi içinde vefa unsurunu da barındıran Türk düşünce hayatının önemli isimlerine ithafen düzenlenen sempozyumlar ve bu bildirilerin kitaplaşmış hali. Bu çok değerli bir program. Bunun kitaplığı oluşmaya başladı. İkincisi, e, tematik ve periyodik yayın Z'yi almak isterim. Bu çok emsali görülecek bir yayın değil. Çünkü ticari kaygıyla talip olunacak bir çalışma değil bu. Bu evladiyelik eserler aynı zamanda koleksiyonerler için bir değer ifade ediyor. Ee, Üçüncü olarak e, yayın faaliyetleri arasında Sayın Başkan, o kadar çok faaliyetiniz var ki ben dahi burada ne diyeceğimi şaşırdım. E, sözü fazla uzatmadan ve övgüyü de tadında bırakarak aslında ben burada e, hasreten katılmak istedim bu programa. E, önümüzdeki sezonda bizlerin neler beklediğinin haberini alarak heyecan duydum. E, Almanak'ı anacaktım üçüncü olarak. Eskiden bazı S T K'larca yayınlanan yıllıklar vardı. Şimdi biz hafızası zayıf, olan biteni kaydetmekte pek de mahir olmayan bir toplumuz. Bu almanak, yani Zeytinburnu Kültür Sanat Yılı'ndan bahsediyorum. Sadece olan bitenin kronolojik olarak kaydedildiği bir şey değil. Hani son e, nüshasına baktıysak orada tematik değiniler de var, telif yazılar da var. Bunun hafıza kurucu niteliğine de dikkat çekmek istiyorum. Yine Zeytinburnu yayınları arasında. Yeni sezonun hak ettiği ilgiye mazhar olmasını temenni ederim. Katılımlarınız için, davete icabetleriniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Teşekkür ederim.
Efendim bizler de bu anlamlı konuşmaları için Telif Hakları Genel Müdürümüz Sayın Ziya Taşkent'e çok teşekkür ediyoruz. Gerek Sayın Genel Müdürümüz, Sayın Belediye Başkanımızı dinlerken gerekse aslında Zeytinburnu'nun hafızası, hatırası, hikayesi olan nasıl özel bir şehir olduğunu hep birlikte bir kez daha gördük. Şimdi de siz kıymetli hemşehrilerine ve kültür sanat dostlarına hitap etmek üzere Zeytinburnu Kaymakamı Sayın Ercan Turan'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakam.
Kıymetli Genel Müdürümüz, kıymetli Başkanım, kıymetli meslektaşım, benim gibi Turani olan Başakşehir Kaymakamımız, Fahri Sokak Genel Sekreterimiz, çok kıymetli sanatseverler, Zeytinburnu hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli Başkanım, çiçeği burnunda bir kaymakam, çiçeği burnunda bir Zeytinburnu olarak bir aydır buradayım ama bu bir ayda sanki bir asırdır burada yaşıyormuş hissi ni de yaşıyorum. Şöyle, kıymetli başkanım geçenlerde beni Kazlıçeşme'ye götürdü. Tüylerim diken diken oldu. Türkiye'nin en büyük ihtisas kütüphanesini görme şerefini ve vizyonunu gördüm. Zeytinburnu'nda nereye, nereye baksanız kültür ve sanatla ilgili derin izler bırakılıyor. Kıymetli başkanımla ben Malatya Genel Sekreteri iken tanışma ve onun desteğini alma imkanı bulmuştum. Müthiş bir şehirleşme alanında müktesebatı var, kültür alanında müktesebatı var. Bu kısacık süre içerisinde bu müktesebatı kente çok güzel yansıtmış. Az önce başkanım Bazı değerlerimizden bahsetti. Ebedi istirahat, bizim ebediye e, e, istirahatgahlarında olan hemşerilerimizden bahsetti. Hepsi de bizim için çok önemli değerler. Biz bu değerlerle büyüdük ve e, onlara da vefa gösterilmesi ve bu şekilde anılması beni ayrıca duygulandırıyor. Teoman Duralı, Duralı gibi müthiş bir değer. Allah gani gani rahmet eylesin. Sezai Karakoç, yakınlarda ahirete intikal eden Rasim Özder, Özdenören büyüğümüz. Hepsi mekanları cennet olsun. Bu milletimize, insanlarımıza çok büyük hizmetleri oldu bu insanların. Bunları anmak da bizim için gerçekten önemli bir değer. Tabii kültür ve sanat bu beş bin yıllık medeniyetimizin böyle süzülen en önemli değerlerimizin bir şekilde yansıması başkanımızın eliyle burada bizlerle buluşuyor. Çok yoğun bir ve çok güzel yerinde bir program hazırlanmış. Ben bu programın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. En büyük sanatkar olan Cenab-ı Hakk'a ulaşmanın bir vesilesidir bence sanat, kültür. Bu noktada buraya katılanlara, emeği geçenlere, herkese şükranlarımı sunuyorum. Ben hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Efendim saygıdeğer Zeytinburnu Kaymakamımız Sayın Ercan Turan'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Kaymakamımızı, Sayın Genel Müdürümüzü, Sayın Belediye Başkanımızı ve tabii çok kıymetli AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımızı, Başakşehir Kaymakamımızı, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü, değerli Türk Dünyası Belediyeler Birliği Genel Sekreterimizi, Ressam Fevzi Karakoç'un farklı dönemlerini içeren Ata Senfoni temalı sergisinin açılış kurdelasını kesmeye davet ediyoruz. Hemen merdivenlerin üst kısmında. Resim sergimizin açılışının ardından Zeytinburnu Kültür Sanat'ta, o büyük salonumuzda Türk müziğinin çok önemli seslerinden, önemli değerlerinden bir tanesi Derya Türkan en güzel eserleriyle akşamımıza ayrı bir renk ve güzellik katacak Derya Türkan konserine davetlisiniz. Bu arada küratörlüğünü Mehmet Lütfi Şen'in yaptığı Ata Senfoni sergisi yirmi Kasım'a kadar haftanın her günü on yirmi bir saatleri arasında Zeytinburnu Kültür Sanat'ta ziyarete açık olacak. Bir kez daha iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Kültür Sanat sezonumuz hayırlı olsun diyoruz ve resim sergimizin açılışına geçiyoruz.